Eğer milli politikayı benimsemezsek, e, yabancı politikaları benimsersek, yani benim evimde, benim mutfağımda e, gavur söz sahibi olursa benim mutfağımda aşım pişmez. Almanya'da, Alman e, Hamburg kentinde fındık borsası var. Almanlar çok mu fındık stokluyor? Hayır değil, çok stokladıkları yok. Sadece koltuğun başına oturdular, talimat veriyorlar. Bizimkiler o talimatı yerine getiriyor. Yani burada önemli olan stok değildir. Tamam, stoğun da ciddi bir etkisi vardır. E zaten vatandaş kendi ürettiği fındığı devletine verecektir. Devletin görevi nedir? Sen tarım ürünlerinden eğer müstahsilden, üreticiden fındığını devlet garantisinden alamıyorsan ve bunu muhafaza edemiyorsan sen devlet değilsindir. Burada önemli olan birinci madde milli tarım politikasının Türkiye'de uygulanmasıdır. Eğer milli tarım politikası uygulanmazsa benim fındığıma değil, benim patlıcanıma bile, benim cevizime bile elin gavuru Avrupalısı karışacaktır. Eğer sen kendi ürüne sahip çıkmazsan bu olacaktır.